Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz. X R P Ripple'a bakacağız arkadaşlar. X R P Ripple'daki güncel fiyat hareketlerini inceleyeceğiz. Bunun dışında yine X R P Ripple ile ilgili yeni bir haber var. Ripple bir davada X R P sahiplerinin desteğini kazandı şeklinde, bunu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet, X R P Ripple son yirmi dört saatte yatay bir grafik izliyor. An itibariyle son yirmi dört saatte yüzde sıfır nokta sıfır dörtlük bir getiri var ve fiyatı sıfır nokta otuz dokuz altmış sekiz. Gün içerisinde en düşük sıfır nokta otuz dokuz sıfır dokuz değerini, en yüksek ise sıfır nokta kırk otuz dört değerini gördü. Bitcoin'e göre yüzde sıfır nokta seksen üç, Ethereum'a göre ise yüzde bir nokta sıfır birlik değer kaybı söz konusu. Hacim son yirmi dört saatte yüzde üç nokta on dört azalarak dokuz yüz altmış dört milyon altı yüz seksen sekiz bin üç yüz altmış dolar olarak gerçekleşti. Market değeri de yine yatay bir seyirle birim fiyatına paralel olarak yirmi milyar yüz elli üç milyon sekiz yüz bin otuz beş dolar olarak gerçekleşiyor. yirmi dört saatlik hacmin market değerinin oranı yüzde dört nokta yetmiş dokuz ve mevcut market büyüklüğüyle X R P Ripple altıncı sırada bulunuyor CoinMarketCap verilerinde market büyüklüğü açısından arkadaşlar. Kısa, orta ve uzun vadede bakıldığında haftalık olarak yüzde sıfır nokta seksen bir getiri, aylıkta yüzde on beş nokta yirmi iki getiri, üç aylıkta yüzde iki nokta otuz iki kayıp, altı aylıkta yüzde üç nokta doksan altı getiri, yıllık bazda yüzde kırk bir nokta doksan dört kayıp. Ancak iki bin yirmi üç başı itibariyle bakıldığında ciddi bir getirisi ve yüzde on yedi nokta sıfır altı getirisi olduğunu görüyoruz. X R P Ripple gibi büyük bir market büyüklüğün, market değerine sahip altcoin'de arkadaşlar. Evet, şimdi gelin bir de son olarak paylaşılan habere birlikte bakalım. Ripple bir davada X R P sahiplerinin desteğini kazandı. Ripple davasındaki Amicus Curiae X R P sahiplerinin çok küçük bir kısmının X R P'nin kayıtsız bir menkul kıymet olduğuna inandığını iddia ediyor. X R P, X R P dava haberlerine bakıldığında Ripple ve A B D S E C tarafından elenen kritik davaya dahil san-, olan sanıklar başka bir yasal mücadelede X R P sahiplerinin desteğini kazanıyor gibi görünüyor. Son bilgilere göre doldurulan X R P davasındaki Amicus Curiae şimdi Zakinov ve Ripple davasına girmenin peşinde. X R P sahiplerinin sınıfını onaylayacak yargıç Zakinov, Ripple davasındaki yeni dolgular John Deaton davada Amicus dosyası açmak için bir önerge sunacağını gösteriyor. Burada davacılar Ripple'ın X R P'yi kayıtsız menkul kıymet olarak sattığını iddia ediyor. Mahkemenin daha önce X R P satın alanlar, X R P tutanlar ve X R P'yi zararına satanlar dahil olmak üzere tüm X R P sahiplerinin bir sınıfını onaylamasını ister, istiyorlar. Önerilen sınıfın Zakinov'un Ripple'a karşı iddiasına uymayan dünya çapında X R P sahiplerini de kapsayacağını da sözlerine ekledi. Ancak bu sınıf yalnızca Ripple tarafından yapılan doğrudan satışlarla sınırlı değil. Doldurmalara göre X R P'nin menkul kıymeti olarak belirlenmediği ülkedeki ikinci satışlardan ve uluslararası satışlardan da bahsedilecek. John Deaton, mahkemenin bu ihtilaflar üzerinde herhangi bir sınıfı tasdik etmesi gerekmediğini savunacak. X R P'nin kayıtsız bir menkul kıymet olduğuna inanan çok az sayıda X R P sahibi olduğunu iddia ediyor. Avukat küçük bir kısmının bu iddiaya katılmayan hak sahiplerinin adil bir şekilde temsil edemeyeceğini iddia etmeye de hazırdır şeklinde haber sonlanmış arkadaşlar. Tabii bu davadaki desteği kazanması Ripple için önemli. Özellikle S E C konusundaki e, davalar hali hazırda sürüyor ve gelişmeler yavaş da olsa ilerliyor. Bu da fiyata uzun vadede olumlu yönde katkı sağlayacak gibi duruyor arkadaşlar. Evet, genel durum bu. Umarım bu videodaki bilgiler X R P Ripple'da yatırım olan veya X R P Ripple'a yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada bu videoda verdiğimiz bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir uyarısıyla videoyu sonlandırıyorum. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.